Yazıcıoğlu iki bin yedi yılı ile birlikte bir dizi garip kazadan hep son anda kurtulmuştu. Tüm bu söylenen ve yazılanlara halkın isyanı da ekleniyor, saatler geçtikçe umutlar azalıyordu. Binlerce arama kurtarma elemanı dağları didik didik ediyor, yoğunlaşan tipi ve soğuk aramaları zorlaştırıyordu. Sonunda soğuk, tipi ve karlı dağlar izin veriyor, acı gerçek gün yüzüne çıkıyordu. Yaklaşık üç gün sonra Keş Dağı aldığı canların soğuk bedenlerini geri verdi. Türkiye'nin endişeli bekleyişi tarifi imkansız bir acıya dönüşmüştü. yediden yetmişe tanıyan tanımayan herkesin yüreğine adeta kor düşmüştü. Anadolu'nun yiğit evlatları karlı dağlarda kalmıştı. Kimseler inanmadı, inanamadı. Ancak ne yazık ki gerçek bir taneydi. Bu toprakların has evladı, ülkücülerin ve alperenlerin örnek lideri Muhsin Yazıcıoğlu Hakk'a yürümüştü. Yazıcıoğlu'nun mücadelelerle dolu yaşamı bin dokuz yüz elli dört yılının son günü Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Elmalı köyünde başlamıştı. Yazıcıoğlu küçük yaşlardan itibaren Türk İslam geleneğine göre yetiştirilmişti. Bu arada hayat mücadelesi de yine o yaşlarda başlamıştı. Büyük zorluklar ve sıkıntılar küçük yaşta olgunlaştırmıştı onu. Ve o gün yüz binler aktı Ankara'ya. Son görev için bir araya geldi Alperenler. Gözlerde yaş vardı cenazesi hastaneden alınırken. Zordu koca reisi bu şekilde karşılamak. Ancak bu zor görevi başarmalıydı Alperenler. Tıpkı onun gibi. Büyük birlik hayali, Türk İslam ülküsü hayat felsefesiydi. Büyük bir vakurla son defa girdi milletin meclisine. Ben sadece milletime hizmet ederim diyen bir Alperen'i karşıladı meclis sessizce.
Her renkten, her çizgiden siyasiler yan yana yer aldılar. Ardından yüz binler sel oldu aktı Kocatepe Camii'ne. Son defa helalleşip birer Fatiha okuyabilmek için. Mahşeri bir kalabalık vardı o gün Kocatepe'de. Türk İslam dünyası bir aradaydı Muhsin Yazıcıoğlu için.
Ruhu için El Fatiha.
Tıpkı onun hayal edip mücadele ettiği gibi. Sonra yine yollara düşüldü aynı vakur edayla. Gözlerde yaş, dillerde tekbir. Genç yaşlı yüz binler son defa getirdiler Muhsin Başkanı partisine. Yıllarca mücadele verip ayakta tutmak için varını yoğunu ortaya koyduğu yuvasına. Yine dillerde dua ve tekbir vardı.
Sayın yiğit insan, Türk İslam aleminin lideri Başbuğ Muhsin Yazıcıoğlu gel, Kabe'den gelir gibi gel, Mekke'den gelir gibi gel, Medine'den gelir gibi gel, Sivas'tan gelir gibi gel.
Ve gözlerde yaş. Ancak isyan değildi bu yaşlar. En sevdiğini kaybetmenin ve garip kalmanın hüznüydü.
Sonsuzluğun sahibine yapmış olduğunuz müracaat, yukarıdan tartışmasız emri iradeyle binaen şu anda Vuslat Kurultayınız toplanmış bulunmaktadır. Vuslat Kurultayınıza Türk İslam aleminden ve ülkemizin dört bir yanından bir milyon iyi insan katılmıştır. Siz hep derdiniz ya, çocuklarınızın süt parasını keserek gelmeyin. Yine dinlemediler sizi Sayın Genel Başkanım. Bir milyon iyi insan çocuklarının süt parasını keserek Vuslat Kurultayınıza geldiler. Sayın Genel Başkanım, Şimdi onlara adınıza hoş geldiniz diyorum. Ve onlarla biraz sonra Vuslat Kurultayımızın gündemini paylaşacağım. Sayın Genel Başkanım, bundan evvel arz etmek istediğim bir şey daha var. Siz hep derdiniz ya, ülkemin birliği, devletin tekliği, milletin bağımsızlığı ve özgürlüğü. İşte Sayın Genel Başkanım, bir milyon iyi adam şu anda o dediklerinizi gerçekleştirdi. Selahaddin Eyyubi'nin ordusunda bir olanlar, Alparslan'ın ordusunda bir olanlar, Çanakkale'de Gazi Mustafa Kemal Paşa'yla bir olanlar, Sakarya'da Dumlupınar'da bir olanlar, şu anda huzurlarınızda, vuslatınızla beraber Sayın Genel Başkanım. Evet Genel Başkanım, şimdi günlerinizi arz ediyorum. Sevgiyle, bilgiyle, cesaretle, önce insan diyerek vatan denilecek, bayrak denilecek, ezan denilecek, yanımızda olduğunu bilerek bütün dava arkadaşlarımızla birlikte bu gündemimizi canlarımız tenimizde olduğu müddetçe devam ettireceğiz, takip edeceğiz. Söz veriyoruz Sayın Genel Başkanım. Arz ederim. Rabbim büyüktür. Allah rahimdir. Baki olan Allah'tır. Hoşça kalın Sayın Genel Başkanım. Sizi Allah'a emanet ediyorum.
Sonunda dayanamadı yürekler. Yıllar yılı mücadele verip omuz omuza dayandıkları koca çınarın yokluğu çok koydu onlara. Dayanamadı daha fazla yürekler bu gönül adamının gidişine. Koca bir vakit geçmişti son durağa gelindiğinde. O son durak ki aslında ilk duraktı onun için. Sonsuzluğun sahibine kavuşmaya az kalmıştı. Bugün sabır günüydü ama bu son veda çok zor geldi Alperenlere. Ah keşke onlar da olabilseydi bu son yolculukta onunla. Ama olmazdı. Bu son yolculuk sadece onun içindi. Sonra kızı Firuze'nin sesi duyuldu ve irkildi tüm Alperenler.
Rica ediyorum Allah rızası için sakin olun, huzurlu olun. Bu bizim en güzel günümüz olsun, yalvarıyorum. Ben hep öyle hayal ettim. Burada herkes sizi bekliyor.
Koca reise veda vaktiydi artık. O takva sahibi bir yiğit adamdı. Ve kitapların en mukaddesinde onlara rahim olan Rablerinden selam sözü vardır deniliyordu. Varlığın ve yokluğun sahibine kavuşmuştu. Alperenlerin piri Taceddin Sultan'ın yanı başında bir yiğit vardı artık.